Gündemde neler var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Değerli izleyenler, Türkiye bizim dostumuzdur. Düşmanca davranmak saçma. Gerekirse onlara karşı savaşanlara düşman olmalıyız ifadeleri geldi. Amerika'dan Türkiye'ye büyük destek. Amerikalı Matt Bryza, Türkiye korkusunu bir yol olarak kullanıyorlar dedi. Amerikalı eski diplomat ve analist Matt Bryza, Yunanistan'ın Doğu Akdeniz ve Ege'deki NATO misyonunu gerçekleştirdiği sırada bir diğer NATO ülkesi Türkiye'ye karşı düşmanca davranış sergilemesini şoke edici olarak niteledi. Yunanistan'ın 23 Ağustos'ta Girit Adası'nda konumlu Rus yapımı S-300'lerle Türk F-16'larına yaptığı tacize ilişkin Anadolu Ajansı'na değerlendirmede bulunan Bryza, Ankara'nın belirttiği gibi askeri prosedürlere göre bu düşmanca bir davranıştır. Benim için bir NATO müttefikinin diğer bir NATO müttefikine karşı bu şekilde bir eylemde bulunması şok edici dedi. Washington merkezli düşünce kuruluşu Atlantik Konseyi'nin üyesi ve Amerika'nın eski Bakü Büyükelçisi Matt Bryza, olayı Ankara'nın Ağustos 2020'de iki ülke arasında yükselen gerilimi düşürme çabalarını reddeden Yunan tarafının bir başka tırmandırma işareti olarak gördüğünü belirtti. Bryza şöyle devam etti. Ankara'nın bakış açısından Ankara, Atina'nın tırmandırmaya karar verdiği şeyi düşürmeye çalıştı ve Türk F-16'larının S-300 radarları tarafından kilitlenmesi, Ege Denizi'ndeki göçmenlerin Yunan tarafından Türk tarafında geri itilmesi gibi bir başka tırmandırma işareti. Yunan medyasında Atina'nın 23 Ağustos'taki tacizinin Türkiye'nin Atina'yı kışkırtmaya yönelik hareketlerinin sonucu olarak gösterilmesine ilişkin Bryza, bu tamamen yanlış bir anlatı ve bence Yunan siyasi liderleri Türkiye korkusunu kendilerini iç siyasette güçlendirmek için bir yol olarak kullanıyor değerlendirmesinde bulundu. Bilkent Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümü öğretim üyesi Tudok Anea da Yunanistan'ın Ege ve Doğu Akdeniz'de provokatif görülebilecek bazı eylemlerde bulunduğunu hatırlattı.